Vahşi hayvan beslemek yasak biliyorsunuz ama meraklısı ve alıcısı çok olunca son dönemde internette timsah, yılan, yırtıcı kuş satıcıları türedi. Üstelik hiç çekinmeden alenen yapıyorlar bu işi. Çünkü en fazla para cezası ödeyip işin içinden çıkabiliyorlar.
Sizde saka kuşu varmış galiba.
Bitti onlar ya.
Peki nereden bulurum ben?
İnternetten takip etmeniz lazım.
Şimdi öncelikle bunun bir suç olduğunu hepimizin bilmesi gerekiyor.
Beslemek de bulundurmak da yasak ama kimse umursamıyor. Kuşlar, timsahlar, yılanlar ve diğer vahşi hayvan türleri alenen internetten satılıyor.
Koruma Milli Parklar İstanbul Şube Müdürlüğü'nün son bir ayda yakaladığı üç Nil timsahı var.
Kızıl şahin varmış, duruyor mu?
Para para satmıyorum. Kaça gitti o? on bin dolar falan gitti herhalde.
Yırtıcı, zehirli her hayvan yasak. Hobi olarak beslenmesi, bulundurulması, barındırılması hepsi yasak.
Bence hayvanları kendi aleminde rahat bırakmak lazım.
Yazık değil mi hayvanlara?
Alım satım yaparken sıkıntı oluyor mu?
Yok, kesinlikle olmaz. İki tane bir tane kendime bıraktım, diğerini sattım zaten.
Hatta satıcılar arayan kişilere yol dahi gösteriyor.
Ama şimdi tüy zamanıdır, tavsiye etmem, şimdi almayın, ötmezler yani.
Cezası falan var mı bunun?
Yok, hiçbir şey olmaz. Melezde ceza olmaz.
Ama bunların üretimi de yasak, satışı da yasak, bulundurulması da yasak. Ben bunun cezaların caydırıcı olmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten cezası bunun para cezası.
Ya bu şahin varmış sizde.
Geçti elimden bir yere.
Hmm.
Evet, satmak yasakmış meğersem. Arayan olmadı. Sonra bu vahşi bir hayvan olduğu için bıraktık doğaya.
Hmm.
Sonradan Tarım ve Orman Bakanlığı bana para cezası gönderdi.
Doğal ortamında olmalı ee, ve bu şekilde devam etmeli.
Bütün hayvanlar doğada özgürce yaşamalı.
Her şeyin başında denetim.
yirmi altı bin üç yüz lira para cezası var. Hem de bu hayvanlara el konuluyor. Mutlaka kaçakçılıkla mücadele eder gibi ceza kanunu kapsamında mücadele edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Cezalandırma sisteminin caydırıcı olması gerekiyor.